Bakanlıktan yeni düzenleme, 2026'ya kadar zorunlu, 30 Bakanlıktan yeni düzenleme, 2026'ya kadar zorunlu, 30 günde iade hakkı geliyor. Ünde iade hakkı geliyor. Resmi gazetede yayımlandı. Ticaret Bakanlığı, doğrudan satış sistemlerine yönelik kapsamlı bir yönetmelik yayımladı. Resmi gazetede yayımlanan düzenlemeye göre, artık doğrudan satış şirketleri en az 10 milyon Türk lirası ödenmiş sermayeye sahip olacak ve faaliyet gösterebilmek için yetki belgesi alacak. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan Doğrudan Satışlar Hakkında Yönetmelik, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Düzenleme, doğrudan satış sistemlerinde tüketici haklarını güçlendirmeyi, piyasa düzenini sağlamayı ve suistimalleri önlemeyi hedefliyor. Asgari sermaye 10 milyon Türk lirası. Yeni yönetmelikle birlikte doğrudan satış şirketleri için asgari sermaye şartı 10 milyon Türk lirası olarak belirlendi. Ayrıca Türkiye'de yerleşik bankalarda en az 3 milyon Türk lirası tutarında bloke hesap bulundurma zorunluluğu getirildi. Şirketler, faaliyete başlamadan önce Ticaret Bakanlığı'ndan doğrudan satış yetki belgesi almak zorunda olacak. Yanıltıcı vade yasak. Yönetmelik, hızlı zenginlik vaatleri ve sisteme katılım için baskı yapılması gibi uygulamaları yasakladı. Sistemin, yeni üye kazandırma üzerinden değil, mal veya hizmet satışına dayanması gerektiği vurgulandı. Doğrudan satış şirketlerinin, perakende satış karı hariç olmak üzere doğrudan satıcılara sağladığı komisyon, prim ve benzeri menfaatler, yıllık net satışların %50'sini aşamayacak. Yeni üye kazanımına dayalı ödemeler ise, toplam menfaatlerin %30'unu geçemeyecek. Tüketiciye 30 gün cayma hakkı. Tüketiciler, doğrudan satış yoluyla aldıkları mal veya hizmetlerden 30 gün içinde koşulsuz cayma hakkı kullanabilecek. Şirketler, cayma hakkı kullanılan ürünlerin bedelini 30 gün içinde iade etmekle yükümlü olacak. Halihazırda faaliyet gösteren doğrudan satış şirketleri, en geç 30 Ocak 2026'ya kadar yeni düzenlemelere uyum sağlayarak yetki belgesi başvurusunda bulunmak zorunda olacak.